Tire'nin geleneksel içeceği koruk şerbetinde üretim başladı. Yediveren koruğundan elde edilen enfes lezzet turizm bölgeleri başta olmak üzere yurdun dört bir yanına gönderiliyor.
Almak isteyen herkes gelip bizden temin edebiliyor. Dışarıya da çok veriyoruz, İzmir'e veriyoruz, Ala'ya veriyoruz, Aydın'a veriyoruz ama daha çok müşterilerimiz tadını alan gelip bizden temin ediyor.
Yaz aylarının gelmesiyle birlikte Tire'nin geleneksel lezzeti koruk şerbetinde sezon açıldı. Bağlardan özenle toplanan koruklar Işık ailesinin elinde o meşhur şerbete dönüşüyor. Kentte yüzyıllardır tüketilen koruk şerbetine ilgi günden güne artarken Tire'de üretilen enfes lezzet turizm bölgeleri başta olmak üzere yurdun dört bir yanına gönderiliyor. Yaz aylarında sıcaklara bağlı yaşanan halsizlik ve kurdeşen gibi rahatsızlıklara da faydası olduğu bilinen şerbet her koruktan olmuyor. Kaliteli ve lezzetli şerbet sadece Yediveren koruğundan elde ediliyor.
İsmi Yediveren. Kestikçe veriyor, kestikçe veriyor. Bereketli bir mahsul. Köylülere bir alıştım bunun. Tire'nin altmış dört köyü var. altmış dört köyünde bu koruk var artık. Hepsi de memnunlar ve mahsulden Haziran'da para almaya başlıyorlar. Kasım sonuna kadar para alıyorlar. Hepsi bana dua ediyor. Ben onlara dua ediyorum. Onlar yüzünden ben de para kazanıyorum. Onlar benim yüzümden para kazanıyorlar. Yani bir imece usulü yaptık bunu. Köylülere, ova köylülerine, dağ köylülerine hepsini alıştırdım. Tire'mizin her köyünde var bu şimdi artık. Sahip çıkıyorlar.
Koruk şerbeti yapımında eşine yardım eden altmış üç yaşındaki Lütfiye Işık, şerbetin yapım ve servis sürecini böyle anlattı.
Bunlar olgunlaştığı zaman Haziran'ın on beşi gibi olgunlaşmaya başlıyorlar, irileştiğinde toplatıyoruz biz bunları. Ondan sonra e, ilk önce eve geldiği zaman e, ayıklıyoruz. Çünkü çilkimiyle kullanırsak e, şerbetin tadını bozuyor, kekrimsi bir tat oluyor. Onun için ayırıyoruz, taneliyoruz. Taneledikten sonra yıkıyoruz, makineden geçiriyoruz. E, salça kıvamında olan e, koruk suyunu tül, tülden geçirerek e, sıkıyoruz. Tekrar şekerliyoruz. Biz sadece normal e, şeker kullanıyoruz, toz şeker. Hiçbir katkı maddesi yok içinde. Zaten normal dolapta iki günde hareketlenmeye başlıyor şerbetimiz. Dipfrizde uzun süre kalıyor. Normal dolapta koruyucu olmadığı için yani kısa sürede e, bozulmaya yöneliyor. Geçirdikten sonra, şekerledikten sonra onun e, ölçülerini biz kendimiz ayarlıyoruz. Tekrar tülbentten geçirip bidonu başlıyoruz koymaya. Şişeliyoruz. Şişeledikten sonra şişelerimizi zaten kendimiz sıfır şişe Alıyoruz temiz şişeler, tek kullanımlık. Onları da difrize yerleştiriyoruz. Soğuyunca servis ediyoruz.
Eşi Lütfiye Işık'la birlikte kırk senedir koruk şerbeti üreten yetmiş iki yaşındaki Mustafa Işık, üretimde herhangi bir katkı maddesi kullanmadıklarını belirterek lezzetin sırrının doğallık olduğunu vurguladı.
Aşağı yukarı kırk seneden beri o koruk sıkma işini, dağıtım işini, şerbet işini yapıyorum. Ve bir tek özelliğim var. Hiç şimdiye kadar bir hile karıştırmadım, katkı maddesi kullanmadım. Tamamen doğal yapıyorum ve onun için de tahminim çok seviliyoruz. Para kazanmak ikinci planda geliyor. Bu ananevi bir Tire'nin geleneğini düzgün bir şekilde yürütmek istiyorum. Bazıları efendim şeker boyası kullanıyor, bazıları tatlandırıcı kullanıyor, bazıları koruyucu kullanıyorlar dayansın diye. Ben hiç hepsini reddediyorum. Benim istedim tamamen doğal. Alan müşterilerimize söylüyoruz zaten. İki günden fazla dayanmaz. Çünkü doğal, katkı maddesi yok içinde. E, Tire'nin dışına taştık. Hasatında yetiştiremiyorum desem yeridir. Ama ben önce Tirelilerin, Tire'ye gelenlerin tatmasını istiyorum. Bu güzelliği.
Işık ailesi Tire'ye özgü kadim lezzetlerden biri olan koruk şerbetinin coğrafi işaret alarak tescillenmesini bekliyor.
Benim tek isteğim koruk şerbetinde Tire'ye bir coğrafi işaret alıp bu koruğun bize özgü olduğunun tanıtılması. Başka bir amacım yok benim yani. Bu koruğun bir coğrafi işaretle Tire'ye özgü olduğunu herkesin bilmesini isterim.